Merhaba, videoma hoş geldin. Evet arkadaşlar, bugün bir şey yapacağız. Şimdi beni niye buraya soktuğunu öğrenmek ister misin?
Niye kanka?
Kanka yapma, yapma, yapma!
Mergen'den beni bu sunucuya sokması için yardım istedim ve gizli gizli bu sunucuya girdik.
Ya niye TNT koydun evime? Ya evime maden açmışsınız.
Cinavar yeni bir ev yaptı, biliyor musun?
Biliyorum oğlum, şurada işte.
Ha. <laughs>
Ha. Ha.
Cinavar yeni ev yaptı ya.
<laughs> Cinavar'ın yeni ev.
Şöyle bir evine bakalım mı Cinavar'ın?
Bir bakalım gel.
Evet arkadaşlar, bugün Cinavar yepyeni bir ev yapmış.
Bak.
Biz de ona bir ev turu yapacağız. Bakalım. Bu mu Cinavar'ın evi? Değil mi? Evi güzelmiş arkadaşlar.
Bu.
Cinavar'ın ev turunu yapalım bir bakalım şöyle evine.
Lan Creeper dur.
Tamam arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Balık gir içeri, gir içeri. Ölme dur. Neyse güzel herhalde burada. Neyse ev turuna devam edelim. Ufak tefek aksilikler, ben şunları bir toplayayım, tamam.
Aşağı kaçtı. Ha yukarı çıkıyor, tamam dur.
O hayatta kaldığını düşünüyorum. Bence o balık hayatta kalır. Şuraya bir bakalım. Bu zırh şeftalinin hediyesiymiş.
Evet.
<laughs> Yani bu zırh önemli mi onun için?
Kanka <laughs> bence önemlidir yani. Şeftali dediyse.
Tamam, zırhı önemliymiş, tamam. Başka bakalım, şöyle bir evine bakalım iyice. Biraz hasar almış ama bizle alakası yok zaten bu hasarın. Güzel, burada balkona oturup hava almak için bir şey yapmış ama şimdi bak, bu balkonda çıkma yeri yok.
Hı.
Onu fark ettin mi? Şöyle onu bir düzeltelim.
Biraz da büyütelim kanka o zaman biraz daha.
Aynen bir şey yapmıyoruz zaten. Evi turu yapıyoruz da.
Tabii tabii yardımcı olalım biraz, yardımcı olalım.
Hani yardımcı olalım şöyle. Ya balkonda dışarı çıkma yeri yok diye gördüm. Ha, buradan şöyle çıkasın işte.
Güzel oldu.
Tamam, ufak bir hasar yiyorsun ama.
Tabii abi kolay. Su koyalım buraya bir tane, böyle aşağı doğru gitsin o su. Tamam, buraya atlarlar yukarıda.
Aynen tamam. Alt katı var bu evin gördüğüm kadarıyla. Bir bakalım alt katına.
Tamam ben suyu doldurayım senin için şöyle.
Şurada bir balık yüzüyor. Hiç sorun değil. <laughs> Buranın ne olduğundan bir fikrin var mı?
Burası şey, Cino'nun koyunun sakladığı yer burası.
Tamam, buraya nasıl geçeceğiz?
Bak şimdi gel shift'e bas böyle.
Ha o, <laughs> yapmış ha.
<laughs>
Tamam ev güzel, ev güzel. <laughs> Bu koyuna da değer veriyor mu ya?
Cuguli! Bu Cuguli en sevdiği koyunu.
En sevdiği koyunu bu mu?
Tamam dur tamam. Sana o zaman bir görev vereceğim, hazır mısın?
Ya oğlum koyunu seviyormuş. Ya koyunu seviyormuş.
İşte <laughs> koyunu seviyor işte.
Ya koyunu seviyormuş. Koyunu seviyormuş.
Koyunu seviyormuş.
Yapmayalım ya. Yeni koyun bulalım buna. Tamam yeni koyun buluruz ona. Balık gitmesin diye şöyle yap, balık önemli. Örümcekle arkadaş olabilirler bence.
Balık önemli abi. Olamazlar.
Ben bu evi doğru bir hamle yaptın. Tamam, bu ev güzel olmuş ama bu evde bir şeyler eksik.
Evet abi bence de eksik bu arada.
Bu evde ne eksik biliyor musun? Şimdi en kolay şekilde TNT'yi nasıl elde edebilirim ben burada?
Kanka vallahi şurada bir yerde Şeftali'nin Creeper Farm'ı vardı benim bildiğim kadarıyla.
Beni bir götürebilir misin oraya?
Gel gel. Ben de sana o zaman köyü tanıtayım. Bak burası Şeftali'nin evi. Şurası bak. <laughs> Az daha öldürüyordum seni.
Şu lambalar fazla, şu lambalar fazla. Tasarruf olsun yani.
Kırıl.
Devam edelim.
Şu kapıları kıralım abi. Burası hepimizin evi burası.
Bunlar fazla, evet. Aa, şurada da yemeği varmış ya.
Evet evet.
Ben de acıkmıştım biliyor musun? Tamamdır.
Tamam.
Devam edelim turumuza.
Bak burası görüyor musun? Bak köyün delisi bu.
Bu çok ses çıkartıyor.
Tamam, o çok ses çıkartıyordu. O çok ses çıkar.
Tamam tamam. Evet evet. Bak şu kocaman bina görüyor musun?
Burası mı?
İşte burası.
Evet. Bakalım. 2 stack barut yeter mi? Yeter diye düşünüyorum. O zaman 2 stack barutu da aldım ben. Bize bir de kum lazım biraz.
Tamam.
Kumu kimden alabilir? Toplayabiliriz.
Bak gel. Ondakini de alacağımızı biliyorum gel.
Tamam bakalım bir. Evet şehre geri döndük. Bir şuraya bakalım kum konusunda. Evet şurada bir kum işareti gördüm. Ho. <laughs>
Oy harbiden doldurmuş buraya da.
Şeftali ve ben biraz benziyoruz galiba. Benim de bir chest'im olsa büyük ihtimalle böyle chest'im olurdu.
Kasılmayı seviyorsunuz. He şunu da alalım mı? Lazım olabiliyor. Heh, tamam.
<laughs> Ya bizim alakamız yok. Birisi gelmiş kapısı olmayan yerden alırlar ha, yani yapacak bir şey yok.
Abi yapacak bir şey yok. Şunlar şöyle. Heh.
Şey nasıl yapılıyor? Cam nasıl? TNT pardon cam TNT cam pardon. Evet cam. Böyle bir cam yapalım.
Cam yapalım abi haklısın. Ama tamam ben cam yapıyorum.
TNT yok cam yapalım.
Bekle bir saniye abi bekle bekle.
Bir cam yapalım bakalım.
Gel gel sana vereceğim gel. Hop.
<laughs> Camlarımız hazır.
Bizim camlar.
Artık evimizde cam olacak oley. Bir şey diyeceğim. Çok önemli.
Heh, söyle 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 söyle.
Çakmak taşı var mı? Çakmak taşı önemli biliyor musun? Isınmamız gerekiyor da bazen. He tamam.
Ha.
<clears throat> Isınmak için önemli şeyler tabii bunlar.
Evet evet evet.
Şu bir tane de balta alayım da. Evet şimdi tekrar geldik buraya. Şimdi şöyle bir bakıyorum da şu chestler biraz fazla detay gibi geldi bana. Ne düşünüyorsun bu chestler hakkında?
Bence de kırabiliriz abi bunları. Bence çok fazla gibi geliyor bunlar bana da.
Ya bunlar fazlalık olmuş. <laughs> Bir eve biraz...
Evet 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 evet.
<laughs> Evet bir eve biraz fazla bunlar.
Kır kır.
Şimdi biraz daha mı fazla oldu sanki? Değil mi? Daha fazla oldu, daha fazla oldu.
Yok oldu ya sen çakmakla evet evet çakmakla.
Bunlar daha fazla oldu. Şunları şöyle bir...
Ev yanıyor.
Aa! Aa ev yanıyor, ev yanıyor.
Ev yanıyor.
Dur dur söndür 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 söndür.
Söndür. Söndür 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 söndür.
Söndür evi söndür, evi söndür, evi söndür. Tamam söndür söndür söndür.
Evi söndür evi söndür.
Söndür evi söndür, evi söndür. Evi söndürmen lazım, söndürmen lazım.
Yanıyor.
Aa burada chestplate.
Yanıyor.
<laughs> Sakın zırhıma bakma.
Güzel. <laughs> O ne?
Şöyle.
Buraya buraya buraya.
Dikkat edelim. Ev yanmasın. Aa dur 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 şu setleri alalım da.
Kanka sen mi zengin oldun?
Tamam.
Sen mi zengin oldun?
Ya ben konuştum, bana hediye etmek istediğini söyledi zaten.
Aa!
Aa ev yanıyor, ev yanıyor. Üst kata destek, üst kata destek, üst kata destek. Yukarıya sakın bakma. Yukarıya su lazım, yukarıya su lazım. Mergen, Mergen yukarıya su lazım. Mergen yukarıya su lazım. Mergen.
Ne oldu buraya?
Mergen evi yanıyor çocuğun. Mergen ev.
Tamam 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 tamam.
Şimdi bak bir şey diyeceğim. Burada bizim suçumuz yok. Her şeyi tahtadan kaplamış. Ne yapalım yani biz şimdi?
Evet abi tahtaları yapmasaymış evini yani.
Her şey tahta, her şey tahta. Hani bu konuda bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Bu arada balkon hava soğuk, burada oturmasınlar. Burada televizyon, ölü piksel var televizyonda. Tamir edelim, tamir edelim.
Evet abi bence de bence de bence de.
Şunu bir tamir edelim. Aa, hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Tamam tamam.
Tamam.
Şu ölü pikselleri bir tamir edebilir miyiz?
Bence film oynatalım biraz. Gel film oynatalım. Bir tane film oynatalım burada.
3 boyutlu filmimizi izleyelim bakalım. Yeni vizyona girmiş.
Evet abi bakalım.
Bir şey diyeyim mi? Çok gerçekçi yapmışlar.
Oo çok iyiydi.
Bir şey diyeyim, bu filmi gerçekten çok gerçekçi yapmışlar.
Çok cidden güzel yapmışlar.
Bu filmi kim yaptıysa tebrik ediyorum.
Evet evet. Ben de çok beğendim. Dur bir.
Filmi beğendim. Bir şey diyeceğim. Bu su beni yere düşürdü. Çok sinirlendim şu an.
O suyu boş ver kapat o suyu.
Yok.
Tamam şunu da.
Su yüzünden yere düştüm. İşte balık! Balık ölüyor. Balık ölüyor. Su su su.
Balık!
Su.
Su yok. Su yok elimde.
Suni teneffüs, suni teneffüs, suni teneffüs.
Suyum yok.
Su ver, su ver, su ver.
Suyum yok. Suyum yok. Suyum yok. Suyum yok.
Su, su yok.
Suyum yok. Su yok.
Aa su yok.
Yok. Su yok.
Su yok ya, su yok ya.
Su nerede? Su lazım.
Su nerede? Su nerede? Oha. Su lazım.
Ender Pearl olmaz mı? Ender Pearl olmuyormuş.
Su, su. Balta olmuyor mu balta? Balta olmuyor mu?
Bal.
Boş ver. <chuckles> Burada koyun var bir yerde.
Aa bir dakika, koyun sesi geldi. Nerede o koyun?
Evet evet. Nerede o? Oha bir dakika buradan geliyor.
Aşağıda aşağıda, aşağıdan geliyor ses, aşağıdan geliyor. Dur. Burada. Burada bir şey, buradan bir yerden geliyor.
Burada yemin ederim burada.
Aa bu ne?
O! O Allah gizli bir yer buldum.
Aha aşağıdan geliyor, aşağıdan geliyor. Kır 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 kır. Aa keçileri var. Ha keçileri var ya.
Abi ya çok üzüldüm ya.
Abi keçileri var ya.
Çok üzüldüm ya.
Keçileri var ya.
Vallahi çok üzüldüm ya.
Keçileri çok tatlıydı bu arada. Gördün mü? Çok tatlılar, şirinlerdi. Dur ya bir daha bakalım, sevelim.
Ha keçiler evet doğru dedim. Bakalım keçilere bir de.
Bir kassana. Ha.
Keçi?
Kaçmışlar ya. Of. Neyse neyse, yeni keçi buluruz sonra.
Arkadaşlar keçilere bir şey olmuş. Tamam boş ver boş ver. Bırak bırak.
Keçiler kaçmış. Keçileri kaçmış hani, espri.
Aa, bak kapattım böyle görüyor musun?
Benim hediyem şeftali.
Belli olmuyor artık.
Şeftali ne diye? Bu çok mu önemlidir sence?
O çok önemlidir bence ya. Ona dokunmamamız lazım. Bence yani.
Aa zırh duruyor, zırh duruyor. Zırh duruyor zaten, tamam da.
Zırh duruyor duruyor evet. O zırhın durmaması lazım sanki ama. Tamamdır güzel oldu orası.
Bir şey diyeceğim. Bence bu detay fazla olmuş. Zaten şuradan çıkabiliyorken burası bence biraz gereksiz olmuş.
Ha, boş ver kron evet tamam.
Şöyle tamam. Yerinde ne dolduracağız? Yerini şöyle dolduralım tabii. Tabii. Tamam tamam. Kolay çıksın diye yaptık.
Oo.
Kolay çıksın diye yaptık oradan.
Güzel oldu güzel oldu.
Tamam.
Evet evet.
Sıradaki adımımız bana bir tane obsiden lazım. Obsiden nereden bulabilirim kolay bir şekilde?
Al.
<laughs> Birkaç tane daha lazım.
Hadi şeftali açalım gel.
Obsiden yok. Yok mu hiçbir yerde obsiden?
Ben de baktım da bulamadım baksana.
Obsiden nasıl olmaz ya?
Oğlum nasıl obsidian olmaz ya? Nasıl obsidian olmaz burada?
Obsiden nasıl olmaz ya? Allah Allah, obsiden yok.
Kaç kaç!
Obsiden yok diyor ya. Neyse devam edelim.
Kanka hiç obsidianimiz yok ya. Hiç obsidian yok. Obsidian olsa keşke. İşimize yarayabilir obsidianimiz olsa.
Evet. Evet hiç obsidenimiz yok da. Ha tamam tamam tamam. Evet biraz obsidenimiz olsa iş yapardı. Evet.
Harbiden hiç obsidianimiz yok ya.
Versene biraz obsiden.
Keşke azıcık var bende birkaç tane.
Azıcık var mı?
Azıcık.
Tamam. Şu azıcık obsidenlerden biz de kullanalım ya.
Birkaç tane var bende gel.
Böyle. Ah! Burada yeşil bir dostumuz var ama obsidenler.
Biraz da şöyle yanlara doğru kırmızı detaylar ekleyelim. Yani yanında kırmızı iyi gidiyor çünkü.
Bu arada yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hani bloklar biraz eksik olduğu için eve küçük detaylar ekliyoruz. Hani yanlış anlamayın, hatta şöyle detayları ekleyeyim ben. Gördüğünüz gibi boşlukları dolduruyorum.
Evet evet.
Nerede boşluk var başka, gösterir misin bana?
Orada var mesela evet oraya koyabilirsin.
Böyle boşlukları dolduralım obsidyenlerle. Bunlar güzel detaylar. Bunlar her evde olması gerekiyor. Hatta şöyle de kapatalım, zaten orası fazlalık.
Tamam çatı katında ben ediyorum.
Tamam şöyle yapalım. Galiba boşlukları kapattık.
Ya buraya şöyle bir şey yapalım bu havuzun yerine. Tamam.
Havuzunu yapalım şu şekilde de. Şöyle havuzda bir restorasyon yaptık. Bir şey diyeceğim, gelsene benim abi, gelsene.
Evet daha güzel oldu böyle.
Ev harika oldu. Yani şöyle bir evim olsun gerçekten isterdim.
Çok iyi oldu bu arada.
Şöyle bir evi olsun kim istemez değil mi? Bir dakika ama bir şey eksik ya.
Ben isterdim şahsen.
Bir dakika, bir şey eksik. Bir şey eksik. Çok önemli bir şey eksik. Dur. Şöyle bir incelemem gerekiyor bir dakika.
Ne eksik ne eksik ne eksik.
Aa elimden düştü. Elimden düştü.
Sen doldursana biraz daha. Evet tabii çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Ya bu arada biz gerçekten iyi bir builder'ız.
Restorasyon ekibi.
İyi, o zaman yeni yapı kapışması lazım değil mi? O zaman siz de yeni yapı kapışması istiyorsanız abone olup like atın.
Evet evet bence de lazım. Evet, evet. Bak çatı yapıyorum çatıdan tehlike almasın içeri diye.
Aa bir dakika, biz mavi çiçeklerini almıştık ya, ona mavi çiçek hediye edelim mi çağırıp?
Tabii.
Evet evet onu çağıralım. Yeni evini gösterelim ve ona mavi çiçek hediye edelim.
Bence de evet evet evet.
Alo Cino.
Efendim.
Bu şeftalinin SMP'sindeki Ev var ya.
Hı hı.
Yeni yaptın.
Evet.
Onda böyle bir restorasyon yaptık. Sana sürpriz yapmak istedik. Güzel bir şeyler yaptık.
Zaten yeniledim. Gece sabaha kadar onunla uğraştım.
Sabaha kadar onunla mı uğraştın?
Evet. Olmamış mı?
Biz de bir şeyler yapalım dedik ya.
Oyunda mısınız?
Yani öyle ufak
Eklemeler,
Ne yaptın?
düzenleme yaptık.
düzeltmeler.
Mesela Şeftali'nin evine de bir şeyler yap.
Geleyim.
İstiyorsan gel. Bir anda tepki verme yani.
Yok sekmem diyor.
Yavaş yavaş sen evin her yerini gör öyle. Şey çünkü.
Evet evet.
Güzel detaylar ekledik.
Ya ne yaptınız? Ne yaptınız ya? Dur giriyorum.
Bir şey yapmadık. Sen Cuguli'yi çok mu seviyordun?
Yapma Cuguli.
Hayır lan, Cuguli'ye böyle kıyafet falan giydirdik.
Evet evet evet.
Mesela şey yaptık.
Koyuna nasıl kıyafet giydirdin?
Böyle Şeftali'nin zırhı vardı ya.
Evet.
Yani onun bir yeni bir sahibi var ama sen gir sunucuya, tamam.
Nasıl?
Sen sunucuya gir.
Giriyorum.
Buradayım, buradayım, buradayım. Gel gel gel, yavaş gel gel.
Aa!
Gel buraya.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
Gel buraya, arkadan arkadan arkadan.
Şimdi bak burada, bak dışarıdan biraz ayrıntılar belli oluyor ama.
Geldim. Lan bu ne?
Dur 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 dur. Hayır hayır, dışarıdan biraz saçma gözüküyor mu? Dur havuzu değiştirdik biraz ya.
Ya lan havuz!
Ne oldu?
Ya obsidian havuzu mu olur? Kanka sabaha kadar bununla uğraştım ya.
Tamam gel gel bir eve bakalım. Şöyle evini bu arada çok güzel.
Evet.
Mesela burada mavi çiçeklerim vardı.
Kanka yapma, yapma, yapma!
Ne oldu?
Ya niye TNT koydun evime?
Dur, kırma, kırma patlatırım, kırma patlatırım, kırma patlatırım, kırma patlatırım.
Yapma, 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 tamam, tamam, tamam. Alt kata nasıl ineceğim?
<laughs> Kanka bak alt kata inme yeri zaten vardı.
Buradan, buradan.
Biz de kanka bak burada alt kata inme yeri vardı.
Ya bu ne ya?
Biz de orayı kıralım dedik. Biraz gereksizdi. Gördüğün gibi burada alt kata inme yeri zaten var.
Abi ya evime maden açmışsınız.
Kanka bu arada gel bir gel. Yukarı gel. Nereye gidiyorsun? Hemen hemen sen de dolaşmaya başladın. Daha yavaş yavaş gösterecektik ya.
Ya neyini dolaşacağım?
O kadar ya bu arada çok uğraştık.
Eve bak.
Biz de saatlerdir bu evi yapmaya çalışıyoruz. Gel.
Bayağı uğraşmışsınız ya. Bayağı uğraşmışsınız.
Bak burada Şeftali'nin hediye ettiği zırh.
Yapı kapışması denemelerini burada yapıyorsun galiba.
Şeftali'nin hediye ettiği
Zırh nerede?
Ne yaptın? Ya zırh nerede?
zırh nerede?
Zırha bir şey olmuş ya.
Senin üstündeki o muydu?
Hayır hayır, ben kendim yaptım.
Yok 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 yok, gel gel.
Ya vurma bana. Vuruyor bana. Vuruyor, vurma vurma vurma.
Vurma, vurma yakarım, vurma yakarım, vurma yakarım, vurma yakarım.
Ya, tamam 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 tamam. Burayı siz düzelteceksiniz bak.
Bu zırhlar senin mi? Gel buraya gel.
Aa seti ver elinde, set elinde.
Düzelttik zaten biz burayı.
Kanka Erenay'ın aksolotlu nerede?
Erenay'ın aksolotlu mu? Kanka bir tane balık vardı, ne oldu?
Aksolot nerede? Nerede?
Kanka balığa ne oldu? Ha o ya.
Öldürmedin değil mi?
Yok yok, öldürmedik.
Öldürmedin.
Yok
Yemin ederim emanet. Erenay'ın o.
öldürmedik öldürmedik. Mergen nerede? Hemen söyle balığı aksolotun nerede olduğunu.
Nerede? Balık nerede?
Bak bununla aynı yere gitti bak gel. Bununla aynı yere gitti bak, görüyor musun?
Nerede?
Yok yok yok. Biz balığı şey yaptık.
Yaktın mı?
Hayır hayır, yakmadık. Okyanusa bıraktık ya.
Lan ne yapıyorsun? Seti niye yakıyorsun?
Ya deri set ya. Ne olacak ki deri setten?
Lan deri set Şeftali'nin hediyesi ya.
Yakarım, vurma. Vurma yakarım.
Deri set.
Deri set de hediye. Evin haline bak ya.
Dur dur dur. Ya en azından Cuguli'ye bir şey olmadı. Gel gel. Cuguli'ye bir şey olmadı en azından.
Gel Cuguli'ye bakalım, Cuguli'ye bakalım gel.
Cügül nerede?
Aynen. Gel gel, Cuguli'ye bir şey olmadı gel.
Cügül'ü. Ya Cügül'ü ölmedi değil mi?
Yok yok, Cuguli'ye bir şey olmadı ya.
Yok yok.
Tabii girebilirsek bakarız. Gel bakalım.
Ya niye yaptınız bunu? Bu kadar obsidyen nereden buldunuz?
Cuguli'ye bakalım.
Baktınız mı gerçekten ya?
Cuguli.
Cuguli?
Cuguli galiba şu mu Cuguli? Kanka kanka Cuguli'yi göstereceğim gel.
Nerede?
Gel biraz fazla olmuş gel. Burada, Cuguli burada ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya.
Kanka cügülü kavurma oldu, kolay gelsin.
Ya kurban bayramı mı bu? Kim vuruyor? Ya.
Sakın bakma.
Lan! Lan sabaha kadar uğraştım ya. Yayın bile açamadım şu evde. Yayın açacağım
Aa sen ilk evinde daha yeniden evinde yayın açmadın değil mi?
Lan burada yayın açmadım. O kadar yaptım, gösterecektim millete. Niye patlattınız ya? Oo!
Kanka biz sana bir şaka yaptık.
Sen şaka yap.
Burayı kim kıracak, düzeltecek?
Hallederiz onu ya, tamam. Evet, güzel bir troll oldu.
Ya.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum. Save aldık değil mi? Yükleriz şimdi geriye.
Aldınız mı?
Aldık aldık, yükleriz şimdi.
Ya.
Sen mi aldın?
Hayır sen alacaktın ya.
Yapma.
Ben sana
Yapma.
Yok aldık aldık biz çünkü şeftali'nin evine de patlat.
bırakmışım ama. Ben almadım.
Kanka alacaktın ya.
Kanka ben sen alacağım diye almadım save'i.
Kanka aldım deyin ya.
<laughs> Yemin ederim ben almadım.
Ya buranın anne. Hadi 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 yedek yükleyin hadi.
Tamam o zaman neyse ben
Kanka videoyu kapattık, şakası makası yok, kayıt yani yedek yok.
Ya kim düzeltecek burayı? Server'a gir.
Yok ben yok. Hadi görüşürüz, bay bay.
Girsene. Gir, yemin ederim engelliyorum bu arada.
Ben çıkıyorum
görüşürüz, kendine iyi bak.
İkinizi de engelliyorum.
kanka, kendine iyi bak. Hadi bay bay.
İkinizi de engelliyorum bu arada.
Bay bay.
Bay bay.
Allah belanızı versin.
Bir şey diyeceğim. Biz sana bir şaka yap.
Çok komik.
Lan yedek var, yedek var.
Ya ne yedeği var ya, almadım diyor.
Yedek var. Yok yok yedek var, şakaydı şakaydı. Bunu da planladık. Şeflerin de haberi var.
Yedek yok, yalan söyle, yedek yok.
At ya şey. Ya var mı yok mu?
Yedek var var şaka. Var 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 yedek var.
Yalan söyle, inanma, yedek yok.
Alo.
Efendim,
Ne yaparsın?
otururum sen.
Benim evi patlattılar da senin haberin var mı?
Evet, söyledim abi.
Söyledi mi? Save aldınız mı?
<laughs>
Evet, aldık.
He iyi.
Demiştim.